Kütahya Porselen Ajans Başkanı Eser Çetintaş ismim. Şu anda Kütahya birinci Organize Sanayi Bölgesi'nde N G Lojistik isimli fabrikada bulunuyoruz. Burada yüz seksen tane kadın personelimiz bulunmaktadır. Bu fabrikanın oluşturulması fikri kurucu başkanımız Sayın Nafi Güral Beyefendi'ye aittir. Sayın Nafi Bey'in sadece kadın çalışanlarından oluşan bir fabrika hayali vardı. Üretimde yer alan tüm arkadaşlarımız bu hayali gerçekleştirdi. Kütahya Porselen fabrikalarında üretilen yüz yirmi milyon parça üretim kapasitesinin büyük bir bölümü N G Lojistik adını verdiğimiz bu fabrikada paketlenmekte ve buradan yetmiş iki ülkeye ihraç edilmektedir. Burada otomasyondan paketlemeye, barkodlamadan, forklifte, lojistik hizmetleriyle ilgili aklınıza gelebilecek tüm hizmetler kadın çalışanlarımız tarafından gerçekleştirilmektedir. N G grubumuzda üç bin dört yüz on sekiz kişi çalışıyor. Bu çalışanların yüzde yirmi beşini kadın çalışma arkadaşlarımız oluşturuyor. Aynı zamanda yönetici kadrosunda da bu çalışan kadın oranımız yüzde elli. İcra kurulu ve yönetim kurulumuzda da beş kişiden üçünü kadın yöneticilerimiz oluşturmaktadır. Biz N G Grup olarak işe alımlarda tüm şartların eşit olması durumunda kadın adaylara öncelik veriyoruz. Şu an bu, bu fabrikada forklift kullanan arkadaşımız da bunun bir örneğidir.
İsmim Seda Sargın. E, Kütahya Porselen'de paketleme yöneticisi olarak çalışıyorum. E, gördüğünüz gibi bütün işletmemiz kadın personellerden oluşuyor. E, biz bir aile olarak çalışıyoruz ve bu ailenin bir parçası olmaktan dolayı çok mutluyum. E, forklift ehliyetini iki bin on beş yılında erkeklerin e, yapabileceği tüm işlerde kadınların da başarılı olabildiğini göstermek adına aldım ve iki bin on beşten beri aktif olarak kullanıyorum.